Arkadaşlar, burada minik, küçük savaşçılar görüyorum ben.
Ya.
Kim bunlar Umut Görkem?
Ninja kaplumbağaları.
Ninja kaplumbağalar.
Ya. Ya.
Evet, bakalım biz onlara bakalım mı?
Ya.
Ninja kaplumbağalar. Şöyle indirelim.
Burada kaykayları var.
Hepsi savaşçı, güçlü kaplumbağalar.
Kaykayları.
Hepsinin bir tane kaykayı da var.
Ama hepsinin bak böyle renkli bunlar var üstüne. Allah.
Bant, göz bantları var.
Kafası acıdı bunun, düşürdüm.
Bir bakabilir miyim? Evet, hepsinin renkli renkli göz bantları var. Bir de ellerinde Umut Görkem savaş aletleri var. Mızrak mı dersin?
Hepsininki başka halet.
Kılıç mı? Başka kılıçları var.
Bak şimdi savaşacağım. Ama onlar düşmanlarla savaşıyorlar. Yalancıktan kendileriyle savaşıyorlar.
Evet, onlar genelde düşmanlarla savaşıyorlar. Haklının yanında oluyorlar. Çok güçlü ninja kaplumbağalar. Küçük minik olduklarına bakmayalım. Onlar çok güçlü ve çok hızlı. Evet, savaş aletleri var ellerinde.
Birisi bindi kaykayına.
Pindi kaykayları da var arkadaşlar. Çok hızlı. Onlar gibi çok hızlı kaykayları var. Evet, isimlerine bakarsak üzerinde baş harfleri var.
Bak. Bak şimdi.
Michelangelo. Bu Michelangelo, bak Umut Görkem elinde de savaş aletleri var.
Evet. Evet.
Hazırlanmış. Göz bandını da takmış.
Bak bu nasıl gidiyor.
Hazır. Şimdi gidiyor o, bakalım o ninja kaplumbağa.
Kaydırdı kaykayla.
Kaydırdı. Bakalım biz Michelangelo'yu alalım. Koyalım. Şöyle dur bakalım, bunu da kaydırıyorum. Sana doğru geliyor Umut Görkem. Evet.
Ama sen bak şimdi böyle yapacağım.
Gidiyor, evet, hızlı gidiyor.
Akan düşecek de.
Düşmesin. Burada Leonardo var. O da elinde kılıcı. Şimdi bakalım. Onu da bindireceğim ben kaykayına. Bakalım nasıl gidecek.
Sen
O gitti.
hiç yapamıyorsun ki, bak böyle.
Hızlı yaparsam düşecek çünkü.
Ben hızlı yapıyorum, beni düşmüyor.
İt bakalım.
Bak.
Oo, düşmüyor o minik savaşçı, şirin savaşçı.
Sen hızlı yap bakayım, düşecek mi?
Bakalım bu da Donatello. Donatello'yu da koyduk. O düştü. Düştü, kaykayın üzerinde durmuyorlar ya çok.
Benimki duruyor ama ben yavaş götürüyorum.
Bunlar çok hareketli. Evet, Umut Görkem'in ninja kaplumbağası daha hızlı.
Ay şimdi düştü.
Bak sana doğru itiyorum ben ninjayı.
Düştü şimdi. <laughs> Kafaları acıdı.
Düştü. Düştü arkadaşlar, bunlar minicik ya, çok hızlılar.
Bak şimdi.
Göz bantlarını da takmışlar.
Bak şimdi. Bak şimdi.
Hazırlar dövüşmeye.
Bak şimdi çok iyi bir şey yapacağım.
Hepsi kaykayının üzerine çıktı.
Bak şimdi.
Umut Görkem şimdi hepsini oynatacak.
Ha bak şimdi.
Hepsi birlikte savaşıyorlar ya. Bu kaplumbağalar zaten çok güçlü. Peki acıktılar mı bu kaplumbağalar Umut Görkem?
Hı hı.
En çok ne seviyorlar?
Ben bir şey söyleyeceğim. Evinizde pizza var mı?
Oo, evet, ninja kaplumbağalar en çok pizza seviyor. Tabii ki pizzamız var.
Hı hı.
Sizin için hazırladık. Şimdi Umut Görkem size pizza getirecek. Bakalım. Evet arkadaşlar, ninja kaplumbağaların en sevdiği yemek pizza.
Koy koyduğumuzu kenara koyalım.
Şimdi onu hapur hupur yesinler.
Koyalım. Tamamdır.
Sonra da Umut Görkem yedikten sonra güçlensinler ki savaşmaya gitsinler.
Hemen. Şimdi bu senin.
Afiyetle hepsini yesinler.
Bu senin. Çok lezzetli bunu.
Çok lezzetli. Hepsini ye bakalım.
Ben iki tane istiyorum. Pizza çok lezzetli çünkü. Tamam, sana bir tane
O Donatello iki tane istiyor çünkü savaşçı çok güçlü, çok yemesi gerekiyor. Hepsini yesinler, bitirsinler.
Bugünkü videomun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bütün videolarım işte. Bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Nom nom.